Cildinizde sarkmalar başladıysa, kırışıklık oluşumu başladıysa, saçlarınız dökülüyorsa, tırnaklarınız kırılıyorsa, eklem ağrılarınız da başladıysa bu videoyu sonuna kadar izleyin. Hepsinden kurtulun arkadaşlar. Kadın kırk yaşında fakat genç kız gibi duruyor. Bunu nasıl başarıyor? Bu videoda anlatmaya çalışacağım. Videomuzun konusu gençlik iksiri kolajen bugün arkadaşlar. Kolajen nedir? Kolajen doğumdan ölüme kadar vücudumuzda bulunan en önemli proteinlerden biridir. Vücutta bağ dokusunun yüzde seksen gibi büyük bir bölümünü oluşturan kolajenin temel görevi cilde esneklik, güç ve sağlamlık vererek cilt yapısını oluşturan bir ağ oluşturmaktadır. Vücudumuzda kolajen olmadan vücut parçaları bir arada kalamaz. Ve yirmili yaşlara kadar vücudumuz kendi kendine bu proteini üretir. yirmi yaşından sonra kolajen yavaş yavaş vücudumuzda azalmaya başlar. otuzlu yaşlardan sonra birazcık daha hızlı azalmaya başlar. kırklı yaşlardan sonra daha daha hızlı azalmaya başlar. Neyse biz de yaşlanmaya başlarız arkadaşlar. Kısacası böyle özetlemek istiyorum. Kolajen azalmaya başladıkça cildimizde sarkmalar, kırışıklıklar, tırnaklarımızda kırılmalar, saçlarımızda dökülmeler ve eklem ağrıları olarak karşımıza çıkar. Cildimizin kırışmasını, sarkmasını engellemek, saç dökülmesini engellemek, tırnaklarımızı beslemek, kırılmasını engellemek, daha dinç, daha enerjik olmak ve eklem ve kas ağrılarımızın da olmaması için vücudumuza kolajen takviyesi nasıl yaparız? Onu anlatmaya çalışacağım. Öncelikle bu eksik kolajeni gıdalarla nasıl tamamlarız ondan başlamak istiyorum. Kolajen içeren gıdaların en başında kemik suyu geliyor. Kırmızı et, balık, tavuk bunların hepsi kolajen içeren gıdalardan arkadaşlar. Aynı zamanda turunçgiller, kırmızı sebze ve meyveler hepsi belirli bir miktarda kolajen içeriyor. Fakat acaba yeterli geliyor mu? Hani ben her gün kemik suyu çorba içemiyorum. Her gün kemik suyu da içemiyorum. Tamam, sebze meyve yiyorum, et yiyorum, hepsini yiyorum fakat bunlar bana yeterli geliyor mu endişesinden sonra ben de yaşımdan en az on yaş genç görünmek için ek gıda takviyesi olarak kolajen kullanıyorum. Ve bu kolajeni düzenli olarak tüketmemiz gerekiyor. Ben de bunu düzenli olarak tüketmeye çalışıyorum. Ben gıdalardan aldığım kolajenin vücuduma yeterli gelmediğini hudcollagenplus'la tanıştıktan sonra anladım arkadaşlar. Yaklaşık bir buçuk aydır takviye edici gıda olarak hudcollagenplus'ı kullanıyorum. Bu kolajeni tercih etmemdeki en büyük sebeplerden birisi öncelikle helal sertifikalı olması ve içinde hiçbir katkı maddesi bulundurmaması. Sonrasında C vitaminli olması ve son olarak da tip bir, tip iki, tip üç yani cildim ve e, kemik sağlığım için en faydalı kolajenleri içermesi arkadaşlar. Ben yaklaşık bir buçuk aydır her gün bu şekilde bir ölçek ek gıda takviyesi olarak kolajen kullanıyorum. Ve inanın saçımdan, e, tırnağımdan, cildimden hatta dişlerime kadar faydasını gördüm arkadaşlar. Cildimizdeki sarkmaları yavaş yavaş toparlıyor, kırışıklıkları açıyor. Eklem ve kas ağrılarımız varsa onları da azaltıyor. Saç dökülmemizi durduruyor, tırnaklarımızı güçlendiriyor.
Saçımızdan tırnağımıza bizi gençleştiriyor kısacası arkadaşlar. Bu kadar faydayı gördükten sonra bu videoyu sizlere hazırlamayı kendime bir borç bildim arkadaşlar. Peki ben kolajeni günlük olarak nasıl tüketiyorum? Bir ölçek günlük bizim için yeterli oluyor. Ee, hazırlaması da oldukça pratik. Ben sadece suyun içine kullandığım da oluyor. Suyun içine karıştırarak kullandığım da oluyor. Bir kase yoğurdun içine karıştırarak da kullanabilirsiniz. Ben bir taşla iki kuş vurmak için yoğurda karıştırarak tüketmeyi seviyorum arkadaşlar. Çünkü yoğurda karıştırdığım zaman ek olarak yüzüme de maske olarak uyguluyorum. Cildimiz üç tabakadan oluşuyor. Bizim cildimize yaptığımız uygulamalar her zaman en üst tabakada görevini gerçekleştiriyor arkadaşlar. E, altta kalan iki tabakaya da e, içeriden kolajen desteği vererek hem içeriden hem dışarıdan gençleşiyoruz. Ben de hem içeriden hem dışarıdan gençleşmek için kolajeni hem yiyorum hem de yüzüme maske olarak kullanıyorum. Sizler de benim gibi ek gıda takviyesi olarak kolajen kullanmak isterseniz ve benim kullandığım kolajeni tercih etmek isterseniz açıklamalar bölümüne yurt içinden ve yurt dışından satın almak isteyen arkadaşlar için ve ayrıca ürünü de incelemek isterseniz açıklamalar bölümüne link bırakacağım arkadaşlar. Bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Umarım sizler için faydalı bir paylaşım olmuştur. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Farklı içeriklerle yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, Allah'a emanet olun. Eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olup zil bildirimlerini açmayı unutmayın. Hoşça kalın.